Neyse arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Ben herhalde yanlışlıkla durdurdum Fraps'ı ya da bilmiyorum, kendisi durdurmuş. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika, ben bir şeye bakacağım.
Aynen. Arkadaşlar şey Mert'in videosunda göre göremediğiniz şeyleri benim videoda bulabilirsiniz. Benim videoda bulabilirsiniz. Bu kadar.
Aynen.
Çünkü ben çektim.
Şimdi videoda değil ki, ay işte bunları yaptık.
Aynen ben yaptım.
Ben yaptım.
<laughs> Abi çocuk uzay gemisi yaptı ya. Ay.
Şunu ben yaptım. <laughs> Emre diyor U F O. <laughs>
Yerleri kim yaptı sus.
Ben.
Ya yürü sağdan.
Şimdi eczane yapacağız.
Kaç. Aga ben şu hangar özel bir şey yapak ya. Hang
Hangarın içini dolduracağız kanka öbürkü bölüm.
Kanka öyle değil. Hangar özel şey yapak. Eczane falan. Adamlar yaralanıyor ya. İçin, içinde olsun kanka. Şöyle şuraya falan yapak. Şu yan tarafa.
Tam buraya yaparız, orada, oradan buraya yol çekeriz.
Ya, o da olur. Kanka güzel şey yaparız. O, öyle çeker sonra o yolu gizleriz kanka. Camlarla falan.
Tamam.
Kapatırız yani. Arkadaşlar aklımızda güzel fikirler var bu aralar.
Aynen, manyak fikirler var.
Yani yapıyoruz yani bize. Of deli zamanı. Beyaz, o bende beyaz yün yok ya. Gideyim şuradan alayım.
Çık ben yapayım. Çık çık.
Bekle ben siyahları koyuyorum. Koy.
Bekle kanka bekle.
Tamam bitti. Bak orayı öyle yapmıyor yani. Hı.
Eczane beyaz yünden olsun kanka.
Zaten kanka demir blok diyeceğim de her yer demir blok oldu ama.
Bir dakika.
Fazla büyük gerek yok ya. Kanka şu, şu ikisini kır. İkisini diyorum.
Tamam böyle iyi ya, bırak bırak.
Kanka kapı kapı. Ya tamam ya, tamam tamam güzel güzel elleme.
Tam kapıyı üç üçlü mü olsun kapı?
Aynen tamam tamam elleme. Kanka sen şey yaparız. Sen yarısı dolmayacağı için şey koyarız. Basınç var ya.
Bir dakika, ben de buraya bir tane piksel art yapayım.
Ne yapacağım? İlaç kanka ilaç yapsana sen ilaç.
İlaç yapmayacağım, kalp yapacağım.
Şey yap yap eczane yaz. Üstünü kapatsana mübarek. Arkadaşlar bu aralar şey ben yavaş koyuyorum blokları ya. Niye, nedeni ben de bilmiyorum. Kanka sen hızlı koyabiliyor musun ya?
Ha?
Benim, benim yavaş nedense blok koymalarda da hız, hızlı vurabiliyorum. O da benim mübarek değil. Sonra Mert yok, sonra Mert bana diyor makro.
Bu ne ya? Bu ne ya? Ben bir şey anlamadım ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ben normalde de zaten her serverda builder olurum.
Üf, adam. Adam yaptı be.
Her piksel artın etrafı siyah olur arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Adam yaptı.
Söylemiş olayım.
Adam yaptı.
Bu ne oğlum? Bu ne? Ahır mı? <laughs>
<laughs> Üstünü nasıl kapatacağız ya?
Üstünü full cam.
Cam mı?
Hı hı. Get low, get get low. Olabilir, get low.
Abi get la. Kan daha böyle yapayım mı? Böyle iyi ya. Fazla bitmeye gerek yok.
Nasıl? Let me call. Emre, denizin ortasında ne var?
Ne var biliyor musun? Ne var?
Oo, bildi lan.
Thug life. Gerçi orada şey serçe gözyaşları falan filan. Üf. Bunlar çok beyaz oldu lan kanka.
Ne güzel işte.
Tabii ki şimdi reyonları ben yapacağım. Elleme, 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 elleme. Sen git başka bir şey yap.
Ben buraya tartı yapacağım.
Kanka şey şey çap. Ee, yol, yolu çap. Yolu çek, yolu çek, yolu çek, yolu çek, yolu çek, yolu çek.
Bir dakika, yol yap şey yapacağım, tartı.
Yolu çek, yolu çek, yolu çek. Kanka lan manyak. Ha, şimdi oraya piston koy. Ben buraya reyonumu yapıyorum. Benim, benim niye kas? Oha ben ekstremde oynuyormuşum lan ben.
Kapat. <laughs>
<laughs>
Bir diamond atınız. Tartı. Bir dakika. Şunu şöyle tartı. Kanka gel buraya. Bak buraya bir tane elmas atınca şey çalışıyor.
Ne?
Bak buraya bir tane elmas atıyorsun.
Bu nasıl olmuyor mu?
İçine girmiyor lan, bir dakika. Hah bak. İçine atabiliyorsun her şeyi. Her boku atıyorsun. <laughs>
<laughs> Diamond istiyoruz ama. Çam lazım bana, çam.
Soba mı yapsak? Şuraya küçük bir soba yapayım mı?
Yap kanka. Ya bunlar ez ezan soba mı olur oğlum ya?
Olur oğlum, niye olmasın ya?
Oğlum ya. Yap be oğlum.
Ee, Mert.
Çakmak taşı ve çelik.
Flint Steel. Mert sen Flint Steel'i tanıyor musun? Sadece bana onu söyle. Tanıyor musun?
Tanıyorum.
Kim? Bilal abi mi?
Ha.
Makro mu?
Ne yapıyorsun Emre? Lan oraya bir tane köylü ko- Bir dakika, bir şey yapacağım kanka, bir dakika.
Aynen köylü köylü. Unuttum lan.
Oğlum bu merdivenle merdiven işi yapma.
Ha, tamam tamam. Ne yapıyorsun kardeş? Ne istiyorsan? Oha üç zümrüde bir tane şey veriyor lan, yürü.
Ne veriyor?
Ben bunu öldüreceğim.
Oha!
Ben bunu öldüreceğim oğlum ya. Mert iki tane doğmuş lan. Mert bunun küçüğü var lan kanka.
Yavru mu?
He doğmuş.
Oha!
He.
Yerinde durmuyor oğlum.
Bu ne istiyor?
Oo nasıl vurdum? Lan kapıyı açtı kaçtı pezevenk.
Kim? Onu dışarı salma. Mert kaçmış. Mert kaçıyor. Oo Mert ne hızlı koşuyor lan bunlar. Bitti hemen. Sen ne istiyorsun? Aa, tamam sen iyisin yine ya, sen iyisin.
Ne veriyor bu? Aa iyi, dokuz tane kurabiye iyi ya.
Buraya ilaç ilaç yeri yapayım kanka buraya. Tamam.
E kanka rese şey ilaç yerlerini ben yapacağım, bir dakika.
Mert.
Ha.
Sen üç milyar yedi milyon sen milyar sen burayı ne yaptın?
Bir dakika.
Tamam bak böyle güzel oldu. Şöyle şöyle bir şey.
İlaçları nereye koyacağız?
Ama ilaç yok ki.
Bekle oğlum.
Aa ilaçın kanka vazo koyar. Vazo diyor. Saksı.
Ha, simya standı.
Ma saksı koy lan. Ma ne yapıyorsun?
Güzel oğlum böyle.
Ma yok lan.
Tamam böyle yapalım. Ortalarına güç iksiri falan koyalım.
Neyse. Hani iksir taktiği iksir. Hani öyle. <laughs> Bak abi bizim taktikte aa, girme lan.
<laughs>
Aa iksir soktum. İşte bazen girmiyor.
Hepsini alma da.
Aa ben yaptım kanka. Çok ben ikileri alıyorum. Ya ben ne yapacağımı biliyorum ya. Çık. Az çık kanka. Az çık bunları kır az, az böyle zor olur. Üstü böyle kalsın.
He ya. Kim uğraşacak?
Daha oraya atamıyorum Emre.
Tamam ne ya. Al. Al.
Ha bunların içine mi atacağız?
<laughs>
Tam at böyle. Ya bu ne ya? Koy içine bir tane gül kırmızısı.
Ya ben de mal ben. Sen için atıyorsun ki.
Bekle, gül koyma, kaktüs koy.
Kaktüs lan. Ben kara, kara şey koyacağım.
Aha bak böyle güzel. O zaman üç tane farklı şey koyalım.
Ben bunu koydum. Ağaç koyabiliriz mi ağaç? Aa koydum vallahi ağaç koydum.
<laughs> Oğlum o büyüse.
<laughs> Bak burayı kim?
Oo kanka video geçmiş bile.
Bak burayı kim kırdı?
Bilmiyorum, herhalde buradaki ateş yaktı orayı.
Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay.
Aynen.